Her şey bir maçla başlar, değil mi? Ama bu herhangi bir maç değil. Bu, futbol sahasının sınırlarını fersah fersah aşan, bir ulusun kalbindeki fay hatlarını ortaya çıkaran bir destan. El Clásico. Çünkü sahada gördüğünüz şey sadece iki takım değil, iki şehir, iki farklı kimlik ve birbiriyle sürekli çatışan iki ayrı dünya görüşü. Gerçekten de bir ülkenin ikiye bölünmüş ruhu. Ve bu ruhun bölünüşünü biliyor musunuz? Tek bir maçta tam 650 milyon insan nefesini tutarak izliyor. Bu kelimenin tam anlamıyla futbolun küresel zirvesi. Peki bu nefret, bu tutku, bu küresel çılgınlık nasıl oldu da ortaya çıktı? Gelin bu hikayenin derinliklerine birlikte inelim.
Hikayemizi 4 bölümde ele alacağız. Önce bu nefretin siyasi kökenlerine ineceğiz, sonra ihanetlerle işin nasıl kişiselleştiğini göreceğiz. Ardından her şeyin küresel bir operaya dönüştüğü o unutulmaz altın çağı inceleyeceğiz ve son olarak da bugünkü mirasına ve geleceğine bakacağız.
Ve evet, her şey tahmin ettiğiniz gibi siyasetle başladı. Bu rekabetin temelleri çimlerde değil, İspanya'nın o çalkantılı siyasi tarihinde, yani birbirine tamamen zıt iki kutbun temsilinde yatıyor.
Şöyle düşünün, bir tarafta başkent Madrid var, kraliyetin, gücün, merkeziyetçi İspanyol Birliği'nin sarsılmaz kalesi. Diğer taraftaysa kendi dilini, kültürünü ve özerkliğini sonuna kadar savunan, Katalonya'nın bayrağını taşıyan Barcelona. Yani bu bir futbol maçından çok bir kimlik savaşı aslında.
İşte tam da bu yüzden Barcelona'nın sloganı bir kulüpten daha fazlasıdır. Özellikle General Franco diktatörlüğü döneminde Katalan dili ve kültürü acımasızca yasaklanırken Camp Nou stadyumu Katalanlar için adeta bir sığınak, kimliklerini özgürce haykırabildikleri bir kale haline gelmişti. Ve yıllardır biriken bu siyasi gerilim, tarihin en tartışmalı maçında adeta patladı. Yıl 1943, Kupa yarı finali. İlk maçı Barcelona evinde 3-0 kazanmış. Ama Madrid'deki rövanş, o maç bir futbol maçından çok daha fazlası olacaktı.
Skor tablosunda bu yazıyordu. Real Madrid 11, Barcelona 1. İnanılır gibi değil, değil mi? Akıl almaz bir sonuç. Ama bu rakamların arkasında çok çok daha karanlık bir hikaye vardı.
Katalanlara göre bu maç Franco rejiminin bir gövde gösterisiydi. İddialara göre oyuncular maçtan önce devlet güvenlik şefi tarafından soyunma odasında ya ziyaret edilmiş ve onlara cömertliklerini hatırlamaları gerektiği söylenmişti. Yani bir nevi tehdit edilmişlerdi. Bu yüzden o skor bir yenilgi değil, rejimin baskısının sahaya yansıdığı bir korku zaferi olarak tarihe geçti. İşte bu, rekabetin asla silinmeyecek siyasi yarasıdır.
Zamanla o büyük siyasi nefret yerini daha ham, daha ilkel bir şeye bıraktı: İhanete. Artık savaş sadece ideolojiler arasında değildi, formayı terk edip düşman safına geçen kahramanlara karşıydı.
Önce 1953'te Di Stefano transferinde yaşanan o siyasi müdahale iddiaları var. Ama sonra 2000 yılında öyle bir şey oldu ki affedilmesi imkansızdı. Barcelona'nın kaptanı, kahramanı Luis Figo, kalbini ve ruhunu temsil ettiği kulübü terk edip en büyük, en ezeli rakibe Real Madrid'e imza attı.
Hain, Yahuda, Paragöz. Figo Real Madrid formasıyla Camp Nou'ya ilk kez adım attığında onu işte bu kelimeler karşıladı. Tribünler adeta bir nefret kazanı gibi kaynıyordu. Pankartlarda o artık bir kahraman değil, bir satılmıştı.
Ve o gün o nefretin en somut, en grotesk sembolü sahaya indi. Figo tam korneri kullanmak üzereyken yanına bir şey düştü, kesilmiş bir domuz kafası. Bu olay, İspanyolların morbo dediği o hastalıklı, takıntılı rekabet duygusunun siyasi nefreti alıp nasıl kişisel bir vahşete dönüştürdüğünün en net kanıtıydı.
Ve sonra rekabet bambaşka bir boyuta geçti. Yerel bir kavgadan çıkıp bütün gezegenin nefesini tutarak izlediği küresel bir operaya dönüştü. Futbol tarihinin belki de en parlak, en görkemli dönemi işte o zaman başlıyordu.
Bu operanın başrollerinde ise iki ölümsüz titan vardı: Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo. Onların 9 yıl boyunca devam eden akıl almaz rekabeti El Clasico'yu bambaşka bir seviyeye taşıdı. Adeta başka bir gezegene. Sadece Messi'nin 26 gol ve 14 asistle kırdığı El Clasico rekorlarına bakmak bile bu düellonun boyutunu anlamaya yetiyor da artıyor bile.
Ama savaş sadece sahada değildi. Kenarda da bir dehalar savaşı yaşanıyordu. Pep Guardiola'nın topa sahip olma üzerine kurulu kusursuz bir makina gibi işleyen Barça'sı bir yanda, Jose Mourinho'nun bu makinayı bozmak için tasarladığı pragmatik ve ölümcül durdurucu gücü Real Madrid diğer yanda. Bu iki zıt futbol felsefesinin unutulmaz bir satranç maçıydı resmen.
Bu çağ hafızalarımıza sonsuza dek kazınan anlar bıraktı. Oyunun kalitesi o kadar yükselmişti ki eleştirmenler video oyunu seviyesi demek zorunda kalmıştı. Ronaldo'nun Camp Nou'da 100 bin kişiye yaptığı o meşhur sakin olun işareti ve tabii ki Messi'nin Bernabeu'da son saniyede attığı golden sonra formasını çıkarıp Madrid tribünlerine meydan okuması. Bunlar bir neslin zihnine kazınmış ikonik anlardı.
Peki, o devler sahneden çekildikten sonra geriye ne kaldı? O büyük ateş söndü mü dersiniz?
Cevap, hayır. Çünkü Messi ve Ronaldo gitse bile El Clasico'yu var eden o temel dinamikler asla değişmedi. Madrid'in merkeziyetçi kimliğiyle Katalonya'nın direniş ruhu arasındaki o tarihsel çatışma yeşil sahada yaşamaya ve nefes almaya devam ediyor. Oyuncular değişir, yıldızlar gelir geçer, bu bir gerçek. Ama bu rekabetin ruhu hep baki kalır. Şimdi soru şu: size göre bu iki efsane olmadan El Clasico hala gezegenin en büyük kulüp maçı olma unvanını koruyor mu? Yorumu size bırakıyorum.